Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden beş Temmuz iki bin yirmi beş Cumartesi. Evet, ben fincanımı bana kanalıma abone olup yorum yapan, beğeni yapan, hype atan takipçi arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Eğer hani e, abone olmadan izliyorsanız gidip geliyor. Görüyorum şeyde, kanalda arkadaşlar, stüdyoda. Öyleyse bir tıkla abone olabilirsiniz. Ücret falan gerekmiyor biliyorsunuz sizde. Hem enerjim doğru düzgün gelsin üstünüze hem de bana destek olmuş olursunuz Akrep Burcu arkadaşlarım. Bir tane tarot kartı seçtim arkadaşlar size. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de iyiyim. Şöyle bir enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Fincanımızı bir açalım bakalım. Şöyle içinde bir göstereyim size arkadaşlar. Evet. Aile ile dışarıda bir hareketiniz olacak. Böyle hani sürmüş, beklemişsiniz, çok beklemişsiniz. Birlikte adım atacağınızı, sonunda da rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Üstünde de bir çeşme zıvanası çıktı. Tasayı bırakın, efkarlanmayın, gamlanmayın, rahatlayın diye de bir anlatımı vardır arkadaşlar. Evet, burada bir kişinin çok güzel bir harekete geçtiğini söyleyebilirim. İş konusunda çok önemli şeyler yapacağını, kendini herkese kanıtlayacağını, bu insan çok böyle başarılı olacağını söyleyebilirim. Bir sürü yolu var arkadaşlar. Fincanda kaç tane yol çıkarsa o kadar yoldur arkadaşlar. Şurada ben bir tane yolunuz var deyip geçiştiremem. Böyledir yani. Siz de bir araştırıp bakarsanız bir sürü yolu var bu genç insanın, onu söylemek isterim. Hiçbiri de boş değil. Hiçbir attığı adım boşa gitmeyecek yani. Gidecek dolu gelecek, gidecek dolu gelecek, işleri kotarıp kotarıp gelecek, sevinçle dönecek, tüm şeye de, haneye de, aileye de yansıyacak bu. Çünkü burada öyle bir ifade var. Aydınlıktasınız arkadaşlar. Bir sevinciniz daha var. Tekrar çıktı orada dönerken gördüm. Bir muradınızın gerçek olacağını söyleyebilirim. Bu öyle bir şey ki bereketle birlikte, nasıl tarif edeyim size, anlatmak isterim tabii de. Arkadaşlar bildiğiniz at gövdesi ve başı çıktı. Bir yandan da e, çeşmeyi, hani akan suyu gösterir bir şekilde, hem at gibi hem de çeşme gibi. Bu hem muradın gerçekleşeceğini, neşeleneceğinizi hem de bereketin geleceğini gösteriyor. Çok kısa bir zamanı var. Bir buçuk ay gibi söyleyebilirim size. Evet, e, sizi çekemeyen insanlar da var, var ama öte yandan da ilahi bir gücün sizi koruduğunu da söyleyebilirim. Bildiğiniz burada kanatlarınız çıkmış arkadaşlar. Hani ilahi güç dediğim o, hani melekler korur, ilahi güç korur dediğimiz odur arkadaşlar. Bir yeni oluşum da var arkadaşlar. Böyle bir yeni bir şeye atıl, atılım yapılacak.
Burada da çok çalışkan bir insan var. İsminde yine bir M harfi var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Haneye bu kişiden dolayı da bir hani göz aydında gelecek açıkçası. Böyle burada yapılması gereken işleri yapmayan da bir insan var. Bu o sebepten de biraz belirsizlik havası da var tüm haneye yansıyan. Tabii belirsizlik de haliyle yoruyor ama bunların hepsinin değişeceğini az önce gördük, söyledik. Diplere doğru bakınca bunları da gördüm arkadaşlar. Tabii önce yapılması gerekenleri yapılması gerekiyor. Yaparsanız üstünüze olumlu enerjiler gelecek. Biraz yapacağın şeyleri netleştir. Dışarıdan bakıldığında kendine güveni tam, her şey yolunda imajı da veriyorsun ama pek çok yükü sırtınıza aldığınızın farkına da varın. Belki yaşadığınız hayatın içindeki o parıltılar sizi böyle etrafa çok böyle mutluymuşsunuz gibi gösteriyordur. Şöyle de bir şey var. Sizin kalıcı bir doygunluğa da ihtiyacınız var. Sizi yoran, enerjinizi emen durumların ve kişilerin farkında olun. Artık böyle bazı insanlar ve durumlara dur deme zamanınız gelmiş. Siz zaten farkında ve güçlü bir insansınız. Gücünüzü böyle yeniden gösterin. İnsanlar sizin iyi niyetinizi suistimal etmesin. Buna izin vermeyin ve bunu da öğrenmeniz gerekiyor. Onu da kesinlikle söylemek isterim. Şöyle bir güneşin doğacağını da söylerim arkadaşlar. Tamam, burada bazı farklı farklı anlatımlar, yorumlar var ama bu her kişiye uymayabilir. Haneden bir kişinin çok becerikli, çok böyle her şeyi kotardığını söyledik ama öte yandan da e, şey böyle çok parıltılı görünüp ama e, çok da yaşadığı şeylerden mutlu olmayan bir insanı da aktardık ama onun da değişeceğini söyledik dinlediğiniz gibi. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Gerisini de tabağınızdan bakmak istiyorum. Bakın kısmeti gördünüz mü? Bir kişinin kısmeti üstelik bu hepinize sirayet edecek. Şöyle dileğinizi tutun arkadaşlar. Yani biraz süreci var ama yani şeyiyle gelecek arkadaşlar. Süreci tamamlamanız gerekiyor ama çok bildiğiniz kısmetiyle gelecek. Şöyle tabağınız bir saniye. Evet, deminki anlattığım şeyleri bir sorgulama yapacaksınız. Duygusal olarak da arınacaksınız. Bundan sebeple çok daha fazla takdir göreceğiniz bir sürece de gireceksiniz. Bu kafada olun siz. Kimseden de hani tabir olarak söylüyorum arkadaşlar. Gol yemeyin, öyle söylüyorum. Bir çocuk sevindirme gibi bir durumun da var. Çocuklarla böyle vakit geçirip onların böyle güzel enerjisini de üstüne alabilirsin. Bir de şöyle bir insan var. Psikolojik sıkıntıları olan birine destek vereceksin gibi. Bir desteğin olacak yani. Onun böyle içini rahatlatacak bir şeyler yapacaksın. Eğer bekarsan evleneceğin kişi geçmişten biri olabilir. Kadersel bir durum yaşayacak olabilirsin. Gitsen de olmamış, kalsan da olmamış ama olan bitenler ve yaşananlar maalesef Pek şu ana kadar rayında gitmemiş gibi ama onlar değişecek. Bu kişi çok hata yapmış. Ee, her ne kadar bu hatalarının farkında değil gibi görünse de esasında gayet de yaptıklarının farkında. Bazı şeyleri bu insan hep böyle iç, içinde yaşıyor yani isminde, soy isminde A ve K harfleri olan biri bu insan. Belirgin de bir yüz yapısı var. Ee, bu kişi içinde kalan bir ukde gibi duruyor senin için ama bir öfken de var bu insana karşı. Tekrar bir birliktelik olacak. Evlilik biraz zor olabilir ama neticede olacak. Çünkü aradaki engelleri karşındaki insan gözünde çok büyütüyor. Bu engellerin o kadar da böyle çok hani aşılmayacak olmadığını siz fark edip karşınızdaki insanı şey yapacaksınız, uyandıracaksınız. Bir çeki düzen vereceksiniz. Burada bildiğiniz şey çıktı arkadaşlar, fırça çıktı. Tabii dış etkenler de var, karışanlar da var, etkileyenler de var. Bunları bir hani şey yapacaksınız, ortadan kaldıracaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kartımıza bakalım ne çıkmış. Kupa altısı neyi anlatır? Biraz geçmişi anlatır. Tıpkı fincanınızda olduğu gibi. Çocukluk anılarını, nostaljiyi anlatır açıkçası. Derinlerde böyle karmaşık hüzünler yattığını söyler. Çocukluğun saflığının, masumiyetinin böyle yitirildiği anı hatırlatır, size anımsatır yani. Ne olursa olsun hani böyle senin yanında olacağım diyen kişinin size böyle sırtını çevirdiğini de anlatabilir. Haliyle bu durum biraz hüzün de verir. Hani hep yanımda olacaktın der. Hayat hiç de adil değil diye düşünebilirsin. Evet, çocuklukta yaşanan travmaların, unutulmuş vaatlerin yeniden böyle su yüzüne çıkmasını da temsil eder bu kart arkadaşlar. Hayatınızın bu bölümünü kucaklamanızı ve iyileşme yolculuğuna çıkmanızı tavsiye eder. Ancak böyle hani nostaljiyi anlatır dedik ya, bu rüzgara çok kapılmamakta fayda vardır. Bunu yapmazsanız yitip giden hayallerinizle birlikte zaman zaman böyle hani kurban psikolojisinde sıkışıp kalabilirsiniz. Yapmayın, bu psikolojiye girmeyin. Bu kart neyi anlatır neticede arkadaşlar? İçsel çocuğunuzu, içinizdeki çocuğunuzu kucaklamanıza ve ona sevgiyle yaklaşmanıza yardımcı olacaktır. Onu koruma sözü verin. Bu sadece acıyı değil, aynı zamanda şifayı da beraberinde getirir diye son noktayı da koyar kupa altılısı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de yorum yazdığınız için kanalıma destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.